Uzun zaman bekledik durduk. Nihayet vaki oldu emri hak. Ne kadar günahım vardı yolcu, şaşıyorum. Beni nasıl kabul etti toprak? Bir gece yarısı bitiverdi. Bir sabah vakti bağladığım hayat. Epey yaşadık, bekledik ama bir günden uzun değildi hakikat. Oldukça iyi gün gördüm yaşadığımda. Hele sevdiğimle geçmişteki bir yazım. Şöyledir, böyledir derlerse de inanma. Yaşamak bir meziyetmiş, neme lazım. Yumuşak yatağını beğenmezdim sağken. Bu nemli toprak umduğumdan da katıymış. Cennet dedikleri dünyaymış anlayacağın. Hem de güzel Türkiye'm yedinci katıymış. Şikayet edecek değilim az yaşadığımdan. Çınarlar bile çürüyor, çınarlar. Fakat hiçbir şeye yanmıyorum beni buraya dostlarımın gömdüğüne yandığım kadar.